Selamünaleyküm. Tebessüm Derneği olarak Cilvegözü sınır kapısındayız. Bugün dağıtımlarımızı gerçekleştireceğiz. Tırlarımızı içeri soktuk. Kömür yardımı, gıda yardımı, battaniye yardımlarının dağıtımlarını gerçekleştireceğiz. İdlib'de kömür dağıtımlarına başladık. Şu an iki tır kömürümüz burada. İndirmeye de başladık. Çadır kentte kalan ailelerimiz fiş alıyorlar. Fiş karşılığında buraya gelerek imzalarını atıyorlar. İmza karşılığında her ailemize beşer adet, beşer torba kömür dağıtıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz üzere zaten dağıtımlarımız başladı. Birinci tırı neredeyse bitirmek üzereyiz. İnsanlar buraya arabalı kiralıyorlar, rica ediyorlar konu komşusundan. Motorla gelenler var, üçer üçer alıp gidenler var. Şu an güzel bir, yoğun bir gün devam ediyor burada. Şu an bir tır kömürümüzün hepsini indirdik. Ailelere verdik. Aileler evlerine götürüyorlar. Bu şekilde kalan küçük parçaları da küçük çocuklar, küçük kömürleri küçük çocuklar poşetlerine alarak onları bile değerlendiriyorlar. Poşete koyarak onları da evlerine götürüyorlar.
Dağıtımımız bitmek üzere. Son aileler de geldi, kömürlerini alıp şimdi gidecekler. Bugün burada 2 tır kömür yardımımızı dağıttık. Burada şu anda bulunduğumuz yer Atme bölgesi, iki çadır kentin arasında bir bölge. Burada dağıtımımızı yaptık. Şimdi dağıtımımız bitti. İnşallah yarın diğer dağıtımlarımızı da yapacağız. Burada savaş hala devam ediyor. İhtiyaç devam ediyor. Bundan bir hafta önce, 2 hafta önce yoğun kar yağışından dolayı burada maalesef çocuklar donarak ölüyorlardı. Hatta donmasınlar diye babaları başlarında nöbet tutuyordu. İşte burası böyle bir yer. Ama elhamdülillah sizlerin sayesinde, sizlerin destekleriyle bu insanlara ulaştık. Etrafında görmüş olduğunuz çocuklar bu savaşın ortasında doğdular. Çadırlarda yaşadılar. Gözlerini açtıklarında bir çadırları vardı. Daha sonra bunları birket eve dönüştürmeye çalıştık. Ama hala burada çok ciddi ihtiyaç var. Türkiye olarak bütün sivil toplum kuruluşları burada elinden gelen gayreti gösteriyor, yardımcı oluyor. Ancak daha fazla yardıma ihtiyaç var. Bizler de Tebessüm Derneği olarak bu bölgedeki çalışmalarımıza devam ediyoruz ve yine devam edeceğiz. Çünkü bu çocuklar bu çadır kentlerde doğup büyüyorlar. Kendi kültürlerini yaşayamıyorlar. Aile kültürünü yaşayamıyorlar. Maalesef burada kültürel anlamda da diğer anlamlarda da bu çocukların çok eksik tarafı var. Okula gidemiyorlar çünkü yeterli okul yok. Eğitim göremiyorlar. Aslında bu çocuklar bu coğrafyanın geleceği olacakken hiçbir eğitim dahi alamıyorlar. Dolayısıyla burada çok ciddi derecede bu insanlara destek vermek gerekiyor. Yardımlar ulaştırmak gerekiyor. Tebessüm Derneği olarak bizler burada bu çalışmalarımızı yapıyoruz. Tüm bağışçılarımızdan da Allah razı olsun. Kıymetli hayırseverler, İdlib'de şu an depomuzdayız. İdlib'deki ikinci günümüz. Dağıtımları organize ediyoruz. Şu anda getirilmiş olduğumuz malzemeleri paket halinde yapıyoruz ailelere. Tespit etmiş olduğumuz ailelere dağıtımlarını yapacağız. İçeriğinde 2 adet süt var, 4 adet bisküvi var. Çocuklar için çoraplardan oluşan hijyen malzemeleri, sabun gibi malzemeler var. Bir aileye bir poşet verilecek şekilde organize ediyoruz.
Dağıtım bölgesindeyiz. Şu an İdlib kırsalında 5 çadır kentin bulunduğu bir noktadayız. 5 çadır kentten insanlar buraya toplandı. Bugün burada 250 aileye erzak ve battaniye dağıtacağız. Malumunuz soğuk kış günlerinde burada ciddi derecede sıkıntılar yaşandı. Ciddi derecede ihtiyaçlar var. O ihtiyaçları tespit ettiğimiz ihtiyaca göre satın almamızı yaptık. Şu anda dağıtım bölgesinde ailelere dağıtımımızı yapacağız. Onları da çok bekletmeden dağıtımımıza geçiyoruz. Şu anda İdlib kırsalında çadır kentlerin arasında dağıtımlarımızı yapıyoruz. Aileler gelip buradan alımlarını yapıyorlar. Bir aileye gıda malzemesinden oluşan bir paket veriyoruz. Aynı zamanda 4 kişilik 4 adet battaniye veriyoruz. Bu şekilde sadece bu bölgede 250 aileye bu yardımları ulaştırıyoruz. Dağıtımlarımızı ikinci günün sonunda tamamlamış olduk. Şu anda son tırımız da burada dağıtılıyor. Burası çok farklı bir coğrafya. Burada yaşayan binlerce insan var ve gerçekten çok ciddi derecede ihtiyacı olan bir bölge. Hepsi zaten savaş mağduru. Yani normal sıcak savaş bitse de bunların yaşam savaşı devam ediyor. Burada aileler gıda alabilmek için şu an bulunduğumuz bölge 5 kampın tam ortasında bir bölge. Dolayısıyla aileler burada araçlarla gelip o köydeki 5 kişinin 10 kişinin 10 kişilik ailelerin malzemelerini de alıyorlar. 3-5 kişi bir araba tutup o şekilde götürüyorlar. Gerçekten buradaki durum çok farklı. Buradaki insanlar bu anlamda çok zor şartlarda yaşamaya çalışıyorlar. Biz elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz. Desteklerimiz devam edecek. Bağışçılarımızdan, hayırseverlerden Allah razı olsun. Suriye İdlib'den selamlar, sevgiler, selametle kalın.